Herkese yepyeni bir PUBG Mobile'dan selam canlarım. Şöyle süper bir villa bizi bekliyor. Şuradan gireceğiz. Şöyle temizleyerek villayı. De bu arada öldürdükten sonra öldürdüğümüz insanlar tekrar üstümüze geliyor. Öldürme geri ölüyor. Abi şu en köşedeki evden girmek istiyorum. Şöyle var ya. Böyle ay çöreği vardır. Ama ne oldu? Ne oldu? Hay sikeyim ananın götünü ya. Amanı siktimini ya. Amına koyayım ya. Ya Allah'ım yarabbim ya. Şansımın amına koyayım.